Millilerimizin müthiş performansıyla başlayacağız. Aman nazar değmesin diyelim. A milliler 2'de 2 yaptı. Türkiye 2022 FIFA Dünya Kupası elemeleri ikinci maçında Norveç'i 3-0 mağlup etti. Ay Yıldızlı ekip grubun ilk maçındaysa İstanbul'da Hollanda'yı 4-2 yenmişti. Cumhurbaşkanı Norveç zaferi sonrası futbolcuları kutladı. A milliler Hollanda başarısını Norveç karşısında da sürdürdü. Ay Yıldızlı ekip 2'de 2 yaptı. Millilerimiz İspanya'da oynanan mücadeleyi 3-0 kazandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Norveç zaferi sonrası telefonla soyunma odasına bağlandı. Millilerin grup liderliğini kutladı.
Sayın Cumhurbaşkanım, Şenol Hoca ben. İyi misiniz?
Vallahi iyi olmamak mümkün değil. Bu gece malum bizim en berat gecemiz. Hepimize böyle bir muhteşem bir galibiyet.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun telefonundan millilere seslenen Erdoğan, önce Teknik Direktör Şenol Güneş, ardından kaptan Burak Yılmaz'la görüştü.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. İnşallah salı günü bekliyoruz.
Bütün futbolcu kardeşlerimi, evlatlarımızı tebrik ediyorum.
Futbolcular da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a alkışlarla teşekkür etti. Ay Yıldızı ekip grubun ilk maçında İstanbul'da Hollanda'yı 4-2 yenerken Norveç'te Cebeli Tarık'ı 3-0 mağlup etmişti. Grubun diğer maçlarında Karadağ Cebeli Tarık'ı 4-1, Hollanda Letonya'yı 2-0 yendi. Sırada ise Letonya karşılaşması var. A milliler 30 Mart Salı günü Atatürk Olimpiyat Stadı'nda 3'te 3 yapmak için sahaya çıkacak.